Pardon, birkaç dakikanızı alabilir miyim?
Teşekkürler, istemiyoruz arkadaşım.
Neyle ilgili anketiniz?
Aşkım.
Makyaj ve bakım ürünleriyle ilgili.
Allah yandık ha.
Aa, peki promosyon bir şeyler veriyor musunuz?
Tabii ki sorularımızı cevaplayan herkese bakım ürünlerimizden hediye ediyoruz.
Çok güzel. Birkaç tane soru cevaplayabiliriz. Buyurun sorun.
Tamam. Ne sıklıkla bakım ürünleri kullanırsınız?
Vallahi çok genç olmama rağmen 3 kere kullanıyorum günde. Sabah, öğle, akşam kullanıyorum.
Çok güzel. Peki My Face bakım ürünlerinden kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum tabii ki. Makyaj malzemelerini de kullanıyorum onun.
Utanın hanımefendi, utanın. Sizi gören de modern ve hayvansever biri zanneder.
Ne? <laughs> Anlamadım. Ama ben modernim hem de hayvanseverim yani.
Ya öyle mi? Hiç belli olmuyor. Siz o bayıla bayıla kullandığınız bakım malzemelerini anlatırken kaç denek hayvanı telef oluyor? Siz biliyor musunuz acaba?
Ay yok öyle bir şey kardeşim. Bunlar da rakip firmanın elemanları. Biz asla hayvanlar üzerinde test falan yapmıyoruz.
Hayır. Nasıl hayvanlar mı ölüyor? Öldürüyor. Bunun için mi?
Hayır hanımefendi, biz bitkiler üzerinde test ediyoruz. Yok öyle bir şey.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyorum.
Siz sürüp sürüştürün diye onlarca masum hayvan katlediliyor.
Hayır canım, katledilmiyor ya. Sen ne diyorsun? Senin gibiler üzerinde denek yapılmalı. Sen denek olmalısın sen.
Ya kabul ediyorsunuz yani katliamı.
Bak canım, katliam asıl Türk kadınının böyle yaşlanmasına izin vermektir. Ya sen ne yapıyorsun?
Hepiniz katilsiniz, hepiniz birer
Ya yürü git.
Ne yapıyorsunuz be?
acımasız katilsiniz.
Aa, ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Pimpon topu gibi oradan oraya gidiyorum. Hanımefendi bakın ya ben son derece etkin bir hayvanseverim bir kere. Yani o konuda hiç kendime bir şey söyleyemeyeceğim. O kadar hayvansever olmasam 7 yıldır zaten bir öküzle yaşamazdım. Ama o malzemeleri kullanmasaydım zaten o öküz de benimle yaşlanmazdı. Şimdi böyle de bir gerçek var yani. Böyle de bir gerçek var.